Ey Batı neredesiniz? Biz teröristlere fırsat vermeyeceğiz. Biz biliyoruz ki şehitlik yok oluş değildir. Bugün de Trabzon'daki il kongresinde konuşuyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Gara'da yaşananlar evet gündeminde bu minvalde değerlendiriyor. Gözlerimiz bu arada saat on beş itibariyle artık nerede? Meclis Genel Kurulu'nda. Çünkü bugün iki bakanın, yani Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun vekilleri bilgilendirmesini bekliyoruz. Bunun olacağı zaten ifade edilmişti. Bugün de işte gözler Meclis Genel Kurulu'nda bu bilgilendirme boyunca ne olacak? Ne tür bilgiler paylaşılacak? Aynı zamanda nasıl karşılanacak bu bilgiler? Çünkü Gara ile ilgili Gara'da operasyonda ne olduğu, on üç insanımız neden kurtarılamadı? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi ifadesi olduğu için ifade etmekteyiz, özellikle ki muhalefet de bunun altını çiziyor. Çok çabaladık, çok uğraştık ama başaramadık ifadesi. Bu başarısızlığın sorumlusu peki kimdir? Şimdi bunun soru, soruları, bu soruların cevapları aranıyor. Bu arada gün içerisinde de başka bilgilendirmeler de yaptı iki bakan. İki liderle görüştü. Birincisi saat on ikide C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu meclisteki makamında ziyaret etti iki bakan ve orada bilgi verdi. Bu toplantıya ilişkin bir bilgi paylaşmadı Kılıçdaroğlu ama partisinin grup toplantısında sert sözlerle ve önemli sorularla iktidara yüklendiğini söyleyebiliriz. Beş buçuk yıl peki ne yaptınız diye sordu. Bunun yanı sıra P K K terör örgütünün lideri olan, başındaki olan terörist başı Abdullah Öcalan'dan seçimlerde size yardımcı olabilmesi için bir mektup bile istediniz de o süre içerisinde İstanbul seçimlerinden daha mı önemliydi? Ne yaptınız kurtarmak için rehineleri diye sordu. Bunun yanı sıra e dostum Trump diyordunuz. Peki ondan da mı hiçbir şey istemediniz? Bir şekilde bir yardımı dokunabilirdi belki diye bazı soruları var. Devamı da var. Birazdan bakalım. Ama bunun yanı sıra sevgili izleyiciler, önemli olan bir şey var ki dün Rize'deki A K P'nin ilk kongresinde yaşananlar, orada bir yandan da bir şehit annesinin telefona bağlanması, bağlanması ve zaten ağlamaktan konuşamadı ama bunun bu şekilde bir siyasi malzeme yapıldığını ifade ediyor. Kılıçdaroğlu'nun tepkilerine bakacağız. Ardından saat on üç otuz sularında da İYİ Parti lideri Meral Akşener'i ziyaret etti iki bakan, yine bilgilendirme için. Gözlerimiz Meclis Genel Kurulu'nda. Bir yandan bugün dediğimiz gibi grup toplantıları vardı. Liderler ne diyor? Hepsine bakacağız. Haber Aktif başlıyor.